Herkese selam arkadaşlar, Talha'nın İpuçları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere monitörünüzün hertzine nasıl bakabilirsiniz ya da hertzinizi nasıl değiştirebilirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak herhangi bir tarayıcıyı açın, Google, Opera gibi ve arama kısmına monitör hz testi yazın ve aratın. Arattıktan sonra en üstte U F O test diye bir site var, oraya girelim ve burada birkaç saniye geçtikten sonra size monitörünüzün hertzini söylüyor. yetmiş beş hertzmiş benim monitörüm. Şimdi size monitörünüzün hertzini değiştirmesini göstereceğim. Diyelim yüz kırk dört hertz monitör aldınız ve burada altmış yazıyor. yüz kırk dört yapmasını göstereceğim. Arama kısmına gelin ve ayarlar yazın. Ayarlara girdikten sonra sisteme tıklayın. Sistemde ekranı seçin. Zaten girdiğiniz zaman ilk olarak ekranı açıyor. Ve aşağıda gelişmiş görüntü ayarları var. Buna tıklayın. Ve burada yenileme hızı var. Buradan şu anki monitörünüzün desteklediği hertzleri görebilirsiniz. Diyelim gözükmüyor. Sebebi ise monitörünüzün kablosu, yani DisplayPort ya da H D M I kablosu desteklemiyor olabilir ya da işlemcinize bağlamış olabilirsiniz. Onu nasıl öğreniriz derseniz burada ekran Nvidia GeForce G T nokta nokta, yani ekran kartının modeli yazıyor. Yani ben ekran kartına bağlamışım. Ama siz işlemciye taktıysanız belki desteklemeyebilir. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi ise yenileme hızını değiştirelim. altmış hertz yapalım. altmış hertz yaptıktan sonra değişikliği koru deyin. Ve şimdi tekrar siteyi kontrol edelim. Ve gördüğünüz gibi sitede altmış hertz yazıyor. Yani site doğru gösteriyor. Tekrardan yetmiş beş hertz yapalım ve değişikliği koru. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, istek videonuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.